Merhabalar, ben Hamiyet Eda Korkutan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört tane dolandırıcılık yöntemini işleyeceğiz. Gerçekten ciddi meseleler. Birincisiyle başlayalım. Instagram üzerinden online işim var. Yani şöyle yaklaşalım şuna. Herhangi bir sayfadan gördüğünüz böyle bir reklam olarak gelen şeylere çok inanmayın zaten. Çünkü e, altyapısını da düşünürsek herhangi bir işveren zaten benim işim var diye reklam vermez hiçbir zaman. Bunlarda da bir de genelde gördüğüm kadarıyla böyle köklü şirketlermiş gibi davranıp e, işte biz online'da bir işimiz var, evden yürütülecek bir şey, aylık şu kadar veriyoruz, işte işbirliği ruhu lazım, ne bileyim bilgisayar bilmek lazım falan, işte ya da size görev veriyoruz diyen insanlara asla inanmayın. Direkt o ilanları geçiyorsunuz, pas veriyorsunuz. Dediğim gibi mantığı hiçbir işveren öyle parayla, yani o parasını o reklam için ayırmaz zaten. İkinciye gelelim. Instagram'da yine böyle çokça cazip gelen bir teklif, paketleme işi. Bununla alakalı gerçekten çok fazla sayfa var. Ben yani, e, bu işi gördüğüm zaman hoşuma gitmişti. Hatta dedim yani ne güzel iş, evde böyle yapıyorsun. İşte sana sadece mallar kadar muhtemelen hani, e, para istiyorlar. Bir de belki de kargo parası olabilir. E, üstüne sen paketleyip geri yolluyorsun. Üstüne para veriyorlar ve evde yapıyorsun. El işini seven de biri olduğum için yani belki siz de seviyorsunuzdur. Böyle şeylere gidip para verme olasılığınız çok yüksek. Ama attığım, yani oradaki sayfaların hepsine mesaj attım ve hepsi bana aynı şekilde geri döndü gerçekten. Hani açıkçası direkt zaten anladım. Dedim ki bunların dolandırıcı. Ya bir tane dolandırıcı var onların hepsinin sahibi ya da bunların hepsi birbirinden kopyala yapıştır yapıp dolandırıcılık yapıyor. Size şunu söylüyorlar. Diyorlar ki işte biz sizden dört yüz elli lira falan alacağız. Ee, bunları kargolayacağız. Ama önce bize T C'nizi verin. İşte adınızı, soyadınızı, adresinizi falan verin diyorlar. Ki bunlar çok tehlikeli bilgiler. Asla bilmeden, danışmadan kimseye vermemeniz gereken bilgiler. Ee, ben oraya kadar geldim. Sadece bana onu sorabildiler. Ama başkalarından öğrendiğim kadarıyla, bir de tabii kullanınca bu durumdan internete yazıp öğrendiğim kadarıyla üst, yani kargo parası istemeleri belki şey bir şey, normal bir şey ama çok üst düzey bir para istiyorlarmış kargo parası olarak. Üstüne, e, bir sıkıntı çıktı deyip para istiyorlarmış. Ve son olarak da e, bu parayı vermezsen bizim avukatlarımız var, bilgilerim bizde deyip tehdit ediyorlarmış senin üstüne şey açmaya, dava açmaya yönelik. Bakın, sakın, lütfen. Yani şöyle düşünün. Ee, bir şirket olsanız neden böyle dağıtmakla uğraşasanız ki? Direkt iş ilanı verip birilerini almak yerine, değil mi?
Maalesef ki böyle bir yöntem var. Aşırı cazip ama lütfen kanmayın. Üçüncü olarak eğitim başlığı altında yapılan dolandırıcılar. Ne bileyim hani E T S Y var ya, Etsy ya da deniyor. Ya maalesef ki şöyle bir durum var. Bu insanlar size internet üzerinde öylesine aratabileceğiniz bir bilgi verebiliyorlar. Yani sizden altı yüz yedi yüz lirayı boşuna alıp belki de bin iki bin lirayı boşuna alıp diyorlar ki al size eğitim, ama halbuki internetten arattığınızda direkt bulabileceğiniz bilgiler. Herhangi bir şeyin içeriğini bilmeden lütfen satın almayın. İncelemesini isteyin. Yoksa onlar da dolandırıcıdır zaten. Yani ücretsiz bulabileceğiniz bilgiyi size niye parayla satsınlar ki internet üzerinden? Ve dördüncüye geldik. Şu e, genelde Üsküdar'da gördüğümüz çiçekçi ablalar oluyor ya da herhangi bir yerde. Bu çiçekçiler diyorlar ki size e, al bu ücretsiz. E, çiçeği al. Ama sonradan geliyor e, bana işte ekmek parası, şu parası, bu parası. Sanki bir şey bedavaymış gibi yapıp e, ondan üstünden bayağı bir para koklamaya çalışıyorlar. Ona çok dikkat edin ve üstüne karşılaştığım bir şey, kendimde çok yaşadığım bir şey. Herhangi bir yerden, dışarıdan bir yemek satın almaya çalıştığınız zaman bir çocuk, özellikle çocuklara yaptırıyorlar. Geliyorlar, e, diyorlar ki bana da yemek alır mısın abla? Siz yemek alırken benim karnım aç. Yani ne deyin böyle insanlara? Direkt bakın ne diyebilirsiniz ki böyle insanlara, sinirlendim konuşamıyorum. Direkt şey deyin sadece, hayır deyip işinize bakmaya devam edin. Çünkü bu insanlar doğru düzgün insanlar değiller gerçekten. Vicdan yapmanız gereken insanlar da değiller. Yani sizin anne babanızdan gelen harçlıktan ya da ne bileyim kendi e, alın terinizle kazandığınız parayı onlara vermeniz, vermek zorunda değilsiniz zaten. Ki vermeyin de, dolandırıcılar bildiğiniz. Ya geçen bir tane bir şey karşılaştım. Bir çocuk böyle eli yüzü de düzgün ama gelip kenarda, yol kenarında bana diyor ki abla şuradan bana çay alır mısın? Ya da bir tane daha yine çocuk diyor ki ben işte kağıt topluyorum. Market şurada, bana bir şey alır mısın? Yani ben de öğrenciyim. Ya şu konuda da emin olabilirsiniz ki hiçbir doğru düzgün bir insan gelip de demez ki size e, bana yemek alır mısın? Bakın gerçekten çok aç olsun. Yemin ederim çok aç olsun. Gelip demez size. Asla bunları çevirmekten korkmayın. Anlaştık mı? Yani tanıdığın, yani tanıdıklarınızla da tanımadıklarınızla da çok dikkat edin. Sizin yönlendirmelerinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.